Hadi gidiyoruz. Gidelim görelim. Ya motosikleti bıraktığım yerde inşaat vardı. Allah kahretsin, şunun haline baksana ya. Ne oldu lan? İyi ya görüntü. Ortalama bir on beş dakikalık, belki on beş dakika bile değil, yolumuz var. Oradan sonraki yolu bilmiyorum ne kadar sürer. Ama yirmi altı buçuk kilometreydi benim bulunmuş olduğum yerden. Şöyle bir sağa doğru yanaşalım. elli saniye. Bekleriz abi, yapacak bir şey yok. Kırmızıda geçmeyelim. Karşıdaki dağlara doğru gideceğiz. Ama sağ taraftan. Yok, sol taraftan mı? Ne yapıyorsun kardeş, ne yapıyorsun? Oğlum bak. <laughs> Öleceksin lan. Daines'in eldivenini aldım diyecektim de dayı. Dümdüz binmişsin motosiklete. Biz niye ekipmana bu kadar para harcıyoruz ya? Baksana yan gidiyor lan. Yemin ederim şöyle gidiyor motosiklet. Ne diyordum? Daines'in eldivenini aldım. Ee, memnunum. Bayağı elimi sarıyor. Uzun süredir düşünüyordum almayı zaten. Bu yazlık eldiven. Bir de kışlığını alacağım bunun ben. Vizörü bazen hava almak için kaldırıyorum da öğrendiğim bir şey varsa hız yaparken vizörün asla açık olmaması veya gerçekten hız yaparken kaskının takılı olması. Bazı insanlar hiç kask bile takmıyor.
Merhabalar.
Bak az önceki dayı, ışıklardaki dayı bak. Kral. Bu hızda ekipmana gerek var mı? Az önce söylendim ben bu dayı ama bence yine var ya. Sen yavaş gidiyorsun, hızlı biri gelir çarpar sana yani, değil mi dayı? Eyvallah. Taksici abimiz yolla verdi. Abi neredeyim biliyor musun? Ee, ben de bilmiyorum neredeyim. Ee, şimdi kavşaktan sağa döneceğim. yüz metre önümde bayi var. Bayiye çok yakınım. Hah, ha. Ha, gö- gördüm seni, tamam. Tamam, şey yapalım.
İnterkom bağlayalım ben.
İnterkom bağlayalım, tam da onu diyecektim ben. Hatırlamıyorum ama <laughs> yine nasıl bağlayacağımızı. Abi tekte başardık bak bu sefer.
İyisin de bunun sesini nasıl kısacağız ya? Senin Oh! Senin sesin bayağı yüksek geliyor. Nasıl kısacağız abi? Ben dördüncü viteste ne yapıyorum peki? üç, üçe çektim. Oğlum ya keşke her yerde böyle motosiklet yolu olsa. He ya. Bu bisiklet yolu değil değil mi? Motosiklet yolu. Ha. <laughs> Devam ki, doğru diyorsun. Bisiklet tabelası <laughs> vardı da. Market demişken ben çayı aldım da bardak yok. Karton bardak da alalım. Tamam. Tamam abi. Ben de kameraya bir bakayım ne, ne durumdayız. Eyvallah. <laughs> Biri korna çaldı ama kim bilmiyorum. Tufan abi olabilir mi? Vallahi. He, Tufan abinin mekana doğru gidiyoruz ya. Abi hırkanı giy. Arı marı sokar, bir şey olur. Böcek girer içine. İnsanların vücuduna arı giriyor oğlum yolda giderken. Oğlum sele ne yanmış? İki dakika motordan indim, şu an götüm yanıyor. <laughs> Yemin ederim bak çok fena ısınmış. <laughs> Mezopotamya kafe mi?
Mezopotamya.
<laughs> Ha tamam, önce Efteni sonra Toptepe. Gö- Aa evet gördüm lan. Gördüm abi. Bunlar yerli mi acaba yoksa il dışından mı geliyorlar böyle bisikletle ya? Oh güzel manzara abi. Efteni Gölü yaban hayatı geliştirme sahası ve sulak alanı. Aa. Şarj bitmek üzere de yedek bataryam var yanımda. Selam ver kral. Efteni Gölü'ndeyiz. Manzarayı çekeceğim şimdi. Şimdi burası Düzce'nin Efteni Gölü. Bayağıdır gelmek istiyordum. Arkadaşla buraya gelmek için bugün yola çıktık. Buranın hemen yukarısında Toptepe Fenerbahçe tesisi var. Oraya da birazdan gideceğiz. Şöyle manzarayı size sunayım. Çok güzel bir yer ya. Şey, doğayla iç içe. Dostum, şimdi iskeleye doğru gidiyoruz. Harika kuş sesleri var. Nereden gideceğiz? Karabatak var mı <laughs> acaba burada? Karabatak. Oğlum burası kırılmaz değil mi? Bak çat çat ediyor ha. Gidiyoruz abi. Geldik. Burası iskele. Oğlum burası göl ama hani gölden ziyade bataklık gibi lan. Şöyle çevireyim. Gölün beslendiği bir akarsu falan var mı? Yok herhalde. Olsa zaten bu kadar şey olmazdı, pis olmazdı. Yani su bayağı bulanık durumda.
Düş. Alo alo alo. Geliyor. Devam. Konuş. Aa gitti lan. Alo vallahi gitti. Aynen tamam. Kralsın ha. <laughs> Buldu yine. Haydi bakayım. Eyvallah kral. Geldik mi lan? Erken geldik oğlum. Aa araba falan varmış lan. Oğlum eve geldik. Lan ev sandım burayı. Milletin evi sandım. Burası Toptepe'nin arka tarafı. Manzara masalsı gibi. Karadeniz dağları işte. Sus artık.
Hastane şurada bak. K Y K'ya görüyorsun değil mi?
Karşısı mı? Aynen.
Abi K Y K.
Şöyle sağdan alayım.
Baksana piknik yapıyorlar bak.
Piknik mi yapıyorlar? Ana evet lan. Aşağısı Efteni Gölü. Mükemmel manzara ya. Şu telefon tutucu var ya. Çok büyük nimet ya valla. Ha. Burası mı? Burasıymış. Aa yolda devam ediyor hala. Ha.
Suyunu almadın.
Kalsın orada.
Tamam.
Serinlesin.
Tamam senin için.
Sıcak olmuştu bayağı. Evet girdik şu anda Güzel Dere Şelalesi'nin girişinden. Güzel Dere. <laughs> Güzel Dere Şelalesi. Şöyle buradan sağ ol abi.
İçeriye Afiyet olsun. Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Eyvallah. Şöyle şuradan bana. Buradan.
Tamam mı? Ahmet abi görüşürüz.
<laughs> Ahmet abiye buradan selam olsun.
Diyor ya çay niye içmedim diyor. Bardak getirecektin dedi.
Oğlum adama bardak getir dedim, yok dedi.
<laughs>
İçmiyorum dedi. Şelaleye doğru gidiyoruz. Şöyle insanlar eğleniyor. Her taraf kebap kokuyor bu arada. O şampiyonlar geliyor bak. Çak. <laughs> Geldik. Oo ne güzelmiş lan. Ha inelim abi. Önce bir şuradan alayım, geliyorum ben. Yakınlaştıracağım.
Dibine kadar gidebiliyormuşuz.
Buradan çekmek daha güzel.
Şuradan da bir görüntü alayım da çok iyi burası. Yaklaştık bayağı şelaleye. Çok güzel akıyor ya. Oğlum harika ya. Vallahi çok iyiymiş. Yavaş aman. <laughs> Sakatlık çıkarma. Aman kardeş. Çimlere basma Mustafa. Oğlum daha da iniyor. Dur dur ben unuttum. Şuradan bir alayım da. Arkamda bir var mı? Yok. Bravo. Kayda giriş yaptık. Dönüş yolundayız. Gidelim. Bugünkü gezimizin sonuna geldik arkadaşlar. Dönüş yolundayız gördüğünüz gibi. Ee, şelale gerçekten aşırı güzeldi. Her zamanki gibi kalabalıktı gezi yerleri olduğu için ve bugün tatil zaten on dokuz Mayıs. İnsanlar kendilerini atacak yer arıyor. Değil mi kral?